Merhaba değerli dostlar, ben Aşık Orhan Üstündağ. Burada herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Herkese merhabalar. Ben de İsrafil Üstündağ. Bugün babayla bir atışma değil de bir e, sosyal sorumluluk projesi altında bir e, değiş yapacağız. E, Satılmış Akman abimiz bizi Bolu'dan e, aradı, bir ricada bulundu kendisi.
Evet.
Kendisi Uluslararası Tüm Engelliler, Yaşlılar, Kimsesizler Federasyonu e, Bolu İl Temsilcisi Başkanı, yani kısa ismiyle U T E F e, Bolu İl Temsilcisi Başkanı. Satılmış abi bizden bir ricada bulundu. E, bu federasyona bir destekte bulunabilir misiniz diye bir değiş yaparak. Biz de e, müzisyen olduğumuz için müzik anlamında bir destekte, yardımda bulunacağız. İnşallah e, bu bir e, ses getirir. E, daha sonrasında daha da fazla bir yardım alırlar.
İnşallah. Evet.
O zaman başlayalım babacığım.
Yaş, baş.
Gel beraber verelim biz el ele. Engelliler yardımına koşalım. İnan ne dert kalır ne de bir çile. Engelliler yardımına koşalım. Hep beraber biz bu dağı aşalım.
Yardım lazım kol kanat söz düşküne. Onlar da çıksınlar gönül köşküne. Yeri göğü yaradanın aşkına, engelliler yardımına koşalım. Gel beraber biz bu dağı aşalım.
Tekerlekli bir sandalye çok mudur? Bunu görmezden gelmesi hak mıdır? Kardeşiz birbirine yardım yok mudur? Engelliler yardımına koşalım. Engelliler yardımına koşalım.
Koşalım kardeşler, koşalım.
Eyvallah baba.
El uzatın kardeşleriz gülecek. Her günleri düğün bayram olacak. Yaptığınız hayır size kalacak. Engelliler yardımına koşalım. Sizleri de engelleri aşalım. Gel kardeşim biz bu yola koşalım. Kardeşlerin yardımına koşalım.
İnşallah bir yardımımız dokunur babacığım.
Koşarlar inşallah.